Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim. Videoda hızlı olacağım ve size Burger King'in eşyalarını tanıtacağım, hemen tanıtacağım. Ve burada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyorum. Şimdi burada bir tane içinde buz olan Coca-Cola var. Sonra direkt hamburgerlerimiz var. Şurada bayağı büyük. Sonra arkadaşlar tam iki tane tuz veriyorlar. Bir tane ranch sos veriyorlar. Ranch sos. Mayonez veriyorlar. Bir de ketçap birazcık. Mendil. Sonra bir de şöyle şey var. Yiyebilirsem yemeği deneyeceğim direkt. Birazdan video biteceği için hızlı başladım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüntülenmeyi de bayağı bir yapacağım. İyi yani Popit videolarım bayağı bir izleniyor arkadaşlar. Harbiden ki güzel izleniyor. Yani. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yakında kuzenimin yakınına gideceğim. Kuzenlerime gideceğim. Ve oradan eğer onların çardaklarına gidersek harbiden bir köpek videosu gelecek yani. Şimdi koyalım.